Girne'deyiz. Akdeniz'in en güzel liman kentlerinden birinde. Mükemmel bitki örtüsü ve kıyısına vuran dalgalarıyla görülmesi şart Kıbrıs şehri. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine tarihi ve modern dokuyu bir arada barındıran Kıbrıs şehri. Turunçgiller Cenneti. Girne'nin en güzel köylerinden birinde olan Balabais Manastırı ilk durağımız. Adını Fransızcadaki Abbaye de la Paix yani Barış Manastırı sözcüklerinden alıyor. Biz de yolculuğumuza buradan başlamak istedik. Girne'yi kucaklayan bu huzurlu ve sıcak noktadan. Balabais Manastırı'ndayız. Burası çeşitli bölümlerden oluşuyor. Manastır, meclis odaları, arkada dershane, sağ tarafta yemekhane, burası da avlu. bin yüz doksan sekiz bin iki yüz beş yılları arasında yapılmış gotik bir mimari ve Orta Doğu'nun en önemli, en güzel yapılarından biriymiş. Beşparmak Sıra Dağları'nın böyle hoş bir tepesinde Girne'yi ayakları altına alan hoş bir manzarası var. Bu ağaçlar mı? Onları da anlatacağım. Bir zamanlar bir prenses yaşarmış burada. Herkes güzelliğinden ötürü kul köle olmaya razıyken prensese, o gitmiş bir çobana aşık olmuş. Bütün masallarda olduğu gibi bu masalda da kral izin vermemiş güzel kızının bir çobanla evlenmesine ve esir etmiş güzel prensesi manastıra. Başında dört rahibeyle beraber. Olacak ya, dayanamamış güzel prenses ve kendini atmış Akdeniz'in sularına. Rahibeler de sonunda vicdanları el vermediği için kıymışlar canlarına. Bu dört selvi mi? Daha sonra bu rahibeler anısına buraya dikilmiş ve çok hızlı büyümüşler. Bütün kuzey sahilindeki aşıkları korumak ister gibi yükselmişler gökyüzünün maviliğine. Adanın her yerinde karşımıza çıkacak olan bu selvi ağaçları, burada da sanki bir yandan bizimle beraber ana şahitlik ediyor ve diğer yandan bizi bu aşka dahil ediyorlar. Burası yemekhane.
Bu gördüğümüz yapıda sarı taş kullanılmış. Sarı taş Kıbrıs'ın kendi taşıdır. Evler ve resmi daireler ve böylesine değerli tarihi yapılar sarı taşla yapılmış. Ki Bellapais Manastırı bin yüz doksan sekiz bin iki yüz beş yılları arasında yapılmaya başlanmış. A. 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 Dostlar, Romalılar, yurttaşlar, dinleyin. İnsan böyle bir akustiği işitince aklından mırıldanmak geçiyor. İyi mi kötü mü bilemedim ama muhteşem bir akustik. Günümüzde konser salonu olarak da kullanılan bu salon, manastırın güzelliğinden büyülenmiş şekilde buradan ayrılıyoruz. Ama önce mükemmel manzaranın keyfini çıkartabileceğimiz ufak bir mola. Çocukluk ya da ilk gençlik yıllarımdan hatırladığım bir şeyler var. Buralardan, Bellapais'in kenarından Girne'ye baktığımızda bu kadar yapı görmezdik. Kahve molası. Fala bakmadan bayağı yol göründü. Güneyinde Beşparmak Dağları, kuzeyinde ise Akdeniz'le çevrili liman kent Girne, Kıbrıs'ın en gözde tatil beldelerinden biri. Bu şehrin geçmişinin kesin olarak hangi tarihlere dayandığı bilinmese de, milattan önce onuncu yüzyıla kadar gittiği varsayılıyor. Bu tarihi dokuyuysa en çok sokaklarını gezerken yüzüne vuran rüzgarda hissediyor insan. Ne yapan Murat? İyisin? Ha. Tamam, hadi görüşürük. Bir şeyler alacağım aşağıdan.
Dar sokaklarından aşağı doğru yürüdüğümüzde Atnalı şeklindeki eski liman ve Girne Kalesi karşılıyor bizi. Girne Limanı'nın bugünkü hali Venedikliler tarafından şekillendirilmiş. bin dört yüz seksen dokuzda adanın hakimiyetini ele geçiren Venedikliler, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı savunma önlemleri almaya başlamış. Girne Limanı adanın en önemli limanı olmakla beraber, anakaraya çok yakın olması, Girne Kalesi ile beraber adanın savunmasının artırılması için planlandığı düşünülüyor. Girne kordon boyunda ilerlerken renkli restoranlarla balıkçı tekneleri ve yatlar arasında görkemli tarihi bir yapı karşınızda beliriyor. Girne'ye gelip de Girne Kalesi'ni ziyaret etmemek, tarihi es geçmek olur. Girne Kalesi. Girne Kalesi milattan sonra yedinci yüzyılda Bizanslılar tarafından yapılmış. Bu kalenin dünyada çok büyük bir önemi var. Bu kale hiç savaşmayarak beyaz bayrakla teslim olmuş, savaşı kabul etmemiş bir kale. Bu da Kıbrıs'ta, Girne'de. Gezelim mi? Buyurun. Eski kaynaklar Girne Kalesi'nden ilk kez bin yüz doksan bir yılında üçüncü Haçlı Seferi esnasında Arslan Yürekli Richard'ın Kıbrıs Kralı İshak Komnen'i yenmesi ve Kıbrıs'ı ele geçirmesi üstüne söz etmekte. Kale içi ve çevresinde yapılan araştırmalar, kale tarihini Helenistik Roma devirlerine götürmekle beraber Girne Kalesi'nin kesin inşa tarihi hala tam olarak belirlenememiştir. Uzunca bir süre Bizanslılardan sonra Lüzinyanlar, Lüzinyanlardan sonra Cenevizliler, Osmanlı, ardından Kıbrıs Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eline geçmiş. Kalenin etrafında bin dört yüzlü yıllara kadar hendek kazılmış ve hendekten içeriye insan girişi gerçekleşmemiş. Önce güney kapısı açıkmış, sonradan kuzey kapısı açılmış. Daha sonra da Osmanlı döneminde bu asma köprü, girişteki asma köprü yapılmış. Ee, kaleler <laughs> fethedilmek içindir. Ne yapalım? Burca tırmanalım.
Neredeyse Girne'nin bir ucuna geldik. Burç. Güney Burcu. Beşparmak Dağları'nın arkasında batan güneş ve eski limana vuran mavi dalgaların eşliğinde bir günü daha sakin ve huzurlu bir şekilde bitiriyoruz bu şehirde. Kordon boyunca yürürken akşam saatlerinde güzelliğine güzellik katan şehir, insanı deniz kokusuyla hapsediyor. Daha görülecek çok şey var. Ama şehrin dingin havası bizi sakinliğe, şehri sindire sindire yaşamaya davet ediyor. E, bize de bu davete icabet etmek düşüyor. İkinci güne Saint Hilarion Kalesi'nin merdivenlerini tırmanarak başlıyoruz. Beşparmak Dağları'nın kuzey eteklerinde inşa edilmiş olan bu yapı, Girne şehrinin büyüleyici manzarasını kuş bakışı izlemeye olanak veriyor. Şehre yaklaşık on kilometre uzaklıkta. Zorlu ama bir o kadar da keyifli bir yol. Saydım. Tam dört yüz seksen basamak var. Çıkış mı? Yeni geldik. Zeytin ağaçlarından sınırları olan tarlalar ve bu dağların yamaçlarından Akdeniz'in muhteşem maviliğe sahip sularına kadar uzanan bir alanda yer alan ve herkesin gözüne ilk olarak çarpan Saint Hilarion Kalesi, serin bir rüzgara sahip. İkiz bir burun üstüne yapılmış olan kalenin adına ilk olarak bin yüz doksan bir yılına ait kayıtlarda rastlanmış. Kalede oturan Filistinli Saint Hilarion'u ziyarete gelen misafirlerin çoğalması nedeniyle kale manastıra dönüştürülmüş ve ismini de söz ettiğimiz bu kişiden almış. Günümüzde kalede eski manastır zamanına ait olan bazı kalıntılara rastlamak da mümkün. Saint Hilarion Kalesi üç ayrı bölümden meydana geliyor. Kalenin en üst kısmı, üstünde yer aldığı tepenin iki uca sahip olması nedeniyle İkizler olarak anılıyor ve biliniyor.
İçinde bulunduğumuz yapı bir kilise. Bu kilise Saint Hilarion Kalesi içinde. Saint Hilarion Kalesi, Arap saldırılarına karşı Beşparmak Sıra Dağları'nda kurgulanmış en batıdaki kale. Bundan sonra daha ileride Buffavento Kalesi var ve ondan sonra da üçlemenin üçüncü ayağı diğer kale Kantara. Kantara Kalesi. Bu üç kale Arap saldırılarına karşı gözcülük edilsin diye, gözcülük yapılması amacıyla kurgulanmış. Ee, çıkarken yorulduk. bin yüz doksanlı yıllarda yapıldığı söyleniyor. Fakat e, kesin bir bilgi yok. Yani varlığından o tarihlerde söz edilmeye başlanmış. Ha, kimin yaptığına gelince, kim yaptı? Ona bir arama motorlarına baksanıza lütfen. Hadi bir gezelim. Saint Hilarion Kalesi'ni gezerken bir şey dikkatimi çekti. Ee, Sümele Manastırı kadar e, yazılar yok ama e, bayağı pis, kirli, biraz bakımsız. Bakamaz mıyız? Bakmalıyız. Bu dünya mirası. Mutlaka bir geçiş yolu yapmıştır. Bu kaleyi yapanlar köprüye ne gerek var? Ha, o türkü buradan geliyor olabilir. Onun için kurgulanmış da olabilir. Köprüler yaptırdım <laughs> gelip geçmeye. Çok saçma bir köprü. Girne kenti ve çevresi, Kuzey Kıbrıs'ın turizm başkenti, bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar şehir nüfusunun çoğunluğunu Kıbrıslı Rumlar oluştururken, harekat sonucunda Girne'deki Rumlar göçmen oldu. Özellikle iki binli yılların başlarından itibaren şehirde hızlı bir nüfus artışı ve yapılaşma yaşandı. iki bin on bir nüfus sayımına göre aşağı yukarı Girne'de oluşan kent merkezi nüfusu yirmi bin civarı. Tüm Girne sınırları içinde ise otuz üç bin civarında.
Saint Hilarion'u bitirdik sayılır. Şimdi küçük bir mola, ardından Karmi köyüne gideceğiz. İniş de zorlu. Kıbrıs mutfağı doğu ve batı lezzetlerinin harmanlanmasıyla oluşuyor. Bu nedenle buraya gelen her ziyaretçi mutlaka kendine uygun bir lezzet bulacaktır. Ama buraya geldiğinizde tadına bakmadan dönmemeniz gereken lezzetlerden biri de mutlaka ceviz macunu ve karpuz macunu olmalı. Neredeyse her meyvenin macunu yapılıyor Girne'de ama ceviz macunu en meşakkatli ve bence lezzetli olanı. Kıbrıs'ta misafirperverlik çok özel bir armağanla gerçekleşir. Bizi misafir eden sevgili Melisa Demir bize Kıbrıs'taki çok özel konuklara bir eve gittiğinizde bile meşakkatli hazırlanması çok zor olan ceviz macunu ikram ediyor bugün. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz burada olduğunuz için.
Hadi bakalım yiyelim o zaman.
Evet. Ben de karpuzdan alayım.
Evet, yanında da karpuzumuz var. O da zordur. Sönmemiş kireçle yapılır. Ceviz macunu içine badem ve karanfil konur. Ee, suya sokulmasının nedeni de bir anda akidesi suda kalır ve siz ondan sonra yersiniz. İzninizle. Bir taneyle de yetinmezsiniz. İkinci hazır. Buradan ayrılmadan önce mutlaka görmemiz gereken bir yer daha var. Karmi, yani Türkçedeki adıyla Karaman Köyü. Girne merkezden yaklaşık sekiz kilometre uzaktaki bu köy, deniz seviyesinden yaklaşık üç yüz elli metre yüksekte. Köye girdiğimizde Virgin Mary Kilisesi karşılıyor. Sonra da aslına sadık kalınarak restore edilen taş evler, daracık ama düzenli ve begonvillerle renklendirilen sokaklar ve sokaklarını birbirine bağlayan merdivenler.
Köydeki dar sokaklar isimlerini ya köyü çevreleyen ağaçlardan almışlar ya da Akdeniz'in otantik güzelliğini yansıtan çiçeklerden. Karmi Köyü, attığınız her adımda huzuru ve yaşamı hissedeceğiniz, doğanın farklı kokularının birbirine karıştığı adeta bohem bir sığınağı andırıyor. Burası sırtını beş parmaklara dayamış bir köy. Köyün adı Karmi. Genelde bu köyde İngiliz misafirlerimiz yaşıyorlar. Kıbrıs'ta yabancı ülkelere mahsus birçok insan yerleşmiş durumda. Kıbrıs'ın İngiliz sömürgesi altında bulunduğu dönemlerde İngiltere'den gelen aristokrat, entelektüel ve sanatçı aileler hayal ettikleri yaşam alanını burada keşfetmişler ve yemyeşil Beşparmak Dağları'nın çam kokulu yamaçlarına zarif villalarını inşa etmişler. Telefon kulübesi. Karmi dedim ya, İngilizler yaşıyor. Karmi biraz yokuşlu. Girne'de gezeceğimiz yerler bitmeden bir günü daha bitiriyoruz. Burada görülecek çok yer, denenecek çok tat ve tanınacak çok insan var. Barış şehri Girne bize umut, huzur ve sakinlik aşılıyor. Yeni gün doğumuna tarihe iz bırakmış, Namık Kemal'in zindanının olduğu Mağusa'da merhaba diyeceğiz.